Benim de her tarafım zangıldıyor bu. Ne olacağız? Ha? Hı.
Bak ben, bak ben o da of ulu
Ona gelinceye kadar yani bence de kalk en iyisi sen kendi işini kendin gör. Konuşur. Sabah sabah çenesi düştü.
Başka
O şarj aletini de öyle koyma. Kırıyorum bak dibini. Allah Allah. Aha yumurta aşağı düştü vallahi.
O da en son on T L'ydi. Doğrudur.
Baba ben kalemem.
Aa yumurta. Tarttı.
Kesin.
Çıksın mı?
Kesin.
En güzeli kendin yapacaksın. <laughs>
Hı.
The four hiç öyle.
Kız ne ekmek fiyatı yazıp durursunuz?
Bozulan düzeni nereye getir? Dar. Ye.
Güneş yok, perdeyi niye tuttu?
Hadi gidelim. Ha.
Neye?
Çarşıya.
Ben de gideceğim. Ben kalmam anne.
Hı?
Ben kalmam ben. Ben de gideceğim.
Nereye gidiyoruz da sen de gideceksin annem.
Neden anne?
<laughs> Bu kalmazmış, bu da gidecekmiş ya.
Tuz yap.
Pı. Çaya.
Ayşe Abdullah'la gidiyormuş, gidecek mi?
Hayır ben çaya gideceğim.
He?
Ben çaya gideceğim.
Ayşe Abdullah cici kaldıracakmış. Boya aldıracakmış.
Aa. Aa.
Abdullah'ın parasını yiyecekmiş.
Böyle boya böyle. Böyle. Böyle.
Dövecek mi Ayşe'yi?
Evet.
Sen oruç olmak, sen Ayşe olmak.
Böyle böyle böyle. Hı hı hı. Bak bana.
Amin Miray. Cümlemizin evladının. Ay dişim.
Hmm.
Kızım, kızım. Oho, yere hep doldurdu abi. Yavaş kat ağzına. Yavaş.
İmran illa ki o ekmeği alıp yiyeceğim bacım. elli lira da olsa neyine yazayım yani?
Bak o.
O zaman yeme taş kemir. Ne yapalım? elli lira da olsa alıp yiyeceğiz yani ekmek. Mesela e, bir haftadır biz de alıyoruz parayla.
Hani güneş şovdu.
Line yoktu.
Şimdi bir atayım o ah mis.
İşte o zaman evde yapacaksın.
Bana gözü küçük.
Sen çıklar çıksan ye, yesin diye mi koyduk oraya o yumurtayı? Ekmekle yesene.
Ekmeğine koyayım mı?
Hı hı.
Bilememişim size bir koli yumurta haşlasaydım.
O.
Dağıtmasın, dağıttı dağıtlı.
Bana sen adı döktün.
Ya bağırma kızım bir ya.
Ya sen ne?
Bak tepeni delerim.
E, yazan sensin. Ya tamam.
Baba kızı küçük.
Allah Allah.
Halay mı çekeyim?
He? Kızı küçük.
Sen de sus, sen sus.
Sen şu.
Ekmek ye.
Sen at bakayım.
Sus.
Bedava kim kime ekmek verir kız? Dedi şeye bak hele. Ahmet abi çalışmıyor diye parayla mı veriyorlar ekmeğinizi? Bari ver. Ba- Bahar bakkaldan alıyoruz canım.
Bugün fırından getirdim. Çalıştım ya.
Ee, ister, istersen zaten babası da isterse anan olsun yani.
Ama.
Var kimse kimseye bedava ekmek vermez.
Bugün parmakları yardık. Bugün bir hamlamışız. Yoruldum.
Yanındaki adam da acemi oldu muydu?
Ayrıldı kızlar, ayrıldı. Ahmet fırından ayrıldı. Ayrılması gerekiyordu, ayrıldı.
Öyle mi ya?
İşsiz.
Kafam bozman geri başlarım bak.
İşsiz.
Sana ne?
Git başına başım belaya sokma bak.
Sana ne?
İşsizgillerden Ahmet.
Murat'la karıştırdın herhalde. Hadi öyle oldu bu sefer bak. Bak çok komik.
Bir şeyle karıştırdım da neyse.
Çok komik oldu. Ha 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 Murat. Ha da Zavrakal. Hiçbirinin birbirinden farkı yok. Üçü de aynı.
O kim Ahmet? Nedir ki bu?
Kimse kim işte.
Beyin hücreleri yandı herhalde.
Üçüne de iyi bir saracağım da az kaldı ama viteslermeye karışıyor zaten.
Ay aman sen kendi önüne bak da. Başkasının yaptıklarını bırak.
Emredersin efendim ya. Emredersin ya. Akşam şuna tükür.
Baba kaşık düşecek. Baba kaşık düşecek.
Onun çene susmaz hiçbir şekilde.
Sen konuş ben susarım.
Kız anladık. Allah Allah, dudağına krem sür, krem sür. Hay dudağına ya. Anladık da. Ne yaptınız kaşıkları ya? Şimdi kreminizin de sizin de.
Aa!
Yok krem gönderin de sürüyü.
Ya ben dedim ya.
Bitirmedim daha, bir sürü yumurta var, ahlaksız.
Al al al.
Ne ahlaksız çocuksun ya.
Ye. Bize kalmadı işte. Ya hadi şurayı ye. Çabuk yemeden ye. Kat ağzına. Kat.
Alıver bu ucuz krem. Param yok, alamam.
Abi sen kendi aklını yemedin mi?
Sana ne?
Ahmet abi senden zorlu kaynana olurmuş. Ama çakkı bu gelini melini bezdirir gı.
Aa, çok akıcı.
Benden iyi kayınbaba olur.
Hı hı.
Baba.
Ha.
Bunu ekmek koy. Anne bana ekmek koy. Ama tamam. Hı. Baba sen koy. Sen koy.
Ben de para da olsa almam mı? Cimri miyim? Yani olmayan paranın doğru cimriliğini yapabilirim. Güzel mi davrandım? Nasıl davranıyorum da?
Hmm.
Koyayım mı?
Dedim.
Tamam, koyayım mı?
Koy.
Ver. Ne yapacaksın Selma be? Ekmek yiyor.
Daha kakıyam.
Ye. Yiyebilirse.
Ama bak çok kötü.
Teyzen yana git de teyzenle ye.
Hayır.
Al. İyi tut. Hayırını huyuruna dedirtme.
Şuradan, şurada ye, şurada.